Giderken de hanımının kolundan kolluğunu falan alıyor, satıyor, yol parası yapıyor. Adam gidiyor, 6 ay, bir sene adamdan haberi yok. Kadın adama bir mektup yazıyor. Göresidim gı diye. Bakalım ne demiş.
Gözüm yollarda bıldırdan beri. Ne örüyorsun kıymetlim, göresidim. Ne zalım gurbet bitmezmiş kaderim. Mısmıl mektup yaz da göresidim gı. Kısacık aklımı koydun da gittin. İrezilin birini duydun da gittin. Gerdanımı, kolluğumu soydun da gittin. Mehelsimem emme, göresidim heri. Emmimim üsüğün esnaftan hasta. Çevişi de güderkene kalmış yasta. Sen gittin gideli cananım bu gönül yasta. Ahacık söyledim ya göresidim gı. Dün bizim bir çeleği günelek tutmuş. Coruğun irfan da dağda unutmuş. Sohunun taşına da bir de sorutmuş. Yere batsın boyun hemi göresidim gı. Ağlarım saklıdan hiç kimse görmez. Anam anam bir feneke esnaftan hatrımı sormaz. Kardeşler bacılar da kapıyı vurmaz. Ellam ecicik özledim gı. Zemheri bir soğuk bir de ayaz. Anam duydun mu dün kocaya kaçtı pembenin kiraz. Bulguru yarmayı azalttık biraz. Besbelli sen beni unuttun ya kız. Postacı gelince seyirttim uçuştum. Yok bacılar dedi, mektubun aklımı şaşırdım. Kavuştur Rabbim beni, avucumu açtım. Badala erdim de göresidim kız. Herifin hayırsız diyorlar. Bir dıkım doğruysa vebalim sana. Hani ben gülümdüm, saldın yabana. Kanmam sasuklara, göresidim kız. İresim yolla da açılsın gözüm. Alaf alaf yanıyor anam bağrım özüm. Oğlana kıza vallahi geçmiyor sözüm. Yıkılsın Tokat, yıkılsın Tokat da göresidim kız. Horozuculuğu satar gelirim. Heh, İstanbul kazan ya ben de kepçe olurum. Şehirden, İstanbul'dan bir ses ver kurban olayım. Hanemin şenliği, evimin direği, herifim özledim ya kız.
Evet, adam cevap verir tabii.
Keyfimden mi gittim soyka gurbete? Sakın inanıp da kanma millete. Düşmeseydik yokluk denen illete, hasretini çekecek özüm yok gibi. Mektubu alınca cız ettim şöyle, gözümde tütüyor köyüm de sen de. Buralar yesirlik, ben ise köle, şu gavur elinde düzüm yok gibi. Hüsün hastaymış, nasıl ki şimdik? Bilirim yas tutar açmaz gelincik. Lafa söze kanma, biter mi gercuk? Vallaha naçarım, nazım yok gibi. Dağına taşına olurum kurban. Gelmiştir ellam oraya harman. Hem de yokluğun her şeyden yaman. Mahcubum, sırmalum, göresidim gı. Ne olursun ağlama, bitmiyor derdim. Anamı ben sana emanet verdim. Dün gece seni de üryamda gördüm. Ak düştü saçıma, güzüm yok gibi. Ayazın büyüğü bağrımda benim. Buruş buruş olmuş cılız bedenim. Ben bittim, tükendim, sana güvenim. Ataş yandıracak közüm yok gibi. Bir kalem aldım ki yazmıyor ucu. Yana her düşen umuda yolcu. İster miydim gülüm böyle sonucu? Savrulup dağıldım, külüm yok gibi. Hayırsız diyene hiç kulak asma. Gönlünü ferah tut, feylini bozma. Vabal mabal verip suratın asma. Yamalık yapacak bezim yok gibi. Kız oğlan ayırma, okut hepsini. Benzemesin asla bize bizim gibi sonları. Bir ömür sağ salim olsun canları. İresim verecek kozum yok gibi. Hakkını helal et, yaşattım kışı. Zehir etti Ünal lokmayı aşı. Besbelli kaybettim ben bu savaşı. Yüzüne bakacak yüzüm yok gibi. Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu şiiri yazan sevgili Ünal Karadağ kucak dolusu selam olsun.
Tempomuzu düşürmeden yine devam ediyoruz. O kadar güzel şeyler var ki sizlere göre. O yüzden şimdi sound checkleri çektikten sonra sanatçılarımız dolu dizgin efendim sizler.